Durun sesi açayım. Açılır. Herkese merhaba ilk öncelikle. GachaX'de edit yapacağım. Editim o kadar iyi denilmez yani. İyi değil çünkü. Aslında nasıl bir edit yapacağım ben de bilmiyorum. Reklam geldi. Heh. Nasıl bir edit yapacağım tam olarak bilmiyorum. Ama bir edit yapmak istiyorum işte. Bir anda edit yapmak istedim. Ve bunu da videoya alayım dedim. Ve yani hesabımı yeni açtım. Ama yine de her yorumunuz beni çok mutlu ediyor. Ben burada <laughs> deliriyorum ya. Hepinize cevap veriyorum. Yani çok mutlu oluyorum. Niye buraya girdim ya, git. Neyse çok boş yaptım şu an. İlk önce GachaX'e giriyoruz. Anlatacağım bilmeyenler de varsa. Tabii çok güzel değil editim ama idare eder işte, o da var. İnşallah video kasmaz çünkü hep kasıyor. Çünkü depolama alanım yok. Bir sürü şey ne bileyim. En son video çektim değil mi o yüzden. Öyle. Neyse. İlk öncelikle karakterimizi ayarlıyoruz. Ben edit yaptığım zaman çoğunlukla şu gözün parıltısını koymamayı tercih ediyorum ve bunları da aynı şekilde. Bir dakika. Burayı da aynı şekilde. Çünkü yani daha iyi oluyor bence ya. Dur. Böyle yapmak daha mantıklı. Tamam. Yani şimdi saçı ayarlayacağım. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben böyle yapacağım. Videoyu hızlandırsam mı hızlandırmasam bilmiyorum şu anda ama bence çok uzun bir video olacak. Şu andan 2 dakika oldu hemen. Hangisi olsun? Keşke bunu şu an diyebilseniz bu olsun diye ama diyemezsiniz. Bu olsun. Ha, gözünü karar verelim de. Göz. Bu olsun bari. Bu da olmasın. Şimdi kıyafetleri yapayım. Bunların hepsini niye gösteriyorum <laughs> bilmiyorum. İçimden geldi, bilmiyorum. Ne yapsam? Ne yapayım? Ya veremiyorsunuz ki. <laughs> Yerim sizi ya.
Karar <laughs> veremiyorum. Sonunda karar verdim. Şimdi ne yapalım? Utanıyormuş gibi yapalım mı? Ve gözleri nasıl şu an? Böyle, böyle, böyle. Ay, buna alakalı. Böyle olsun mu? Hayır. Bu sanki iyi gibi. Gibi gibi. Hı? Ben niye size <laughs> soruyorum ya? Ay tövbe. Evet, bu iyi ya. Bunu sevdim, tamam. Şimdi arka planı beyaz yapacağım. Çünkü arka plan ekleyebilirim belki. Dur. Böyle yapsam mı? Tamam. Dur. Böyle yapayım. O zaman aldım mı la sesi? Almış. Evet, çok oyalandık. Şimdi Paint'e giriyoruz. İsmini <laughs> yanlış demiş olabilirim. İngilizcem sıfır çünkü. Evet. Önceki editlerim. Boş editlerim benim. Bu. Bu. <laughs> Boş değil. Bu. Bu. Editim kötü ya. O kadar iyi değil. Bu. Arka plan olarak yaptım bunu. Belki kullanırım diye. Bunu zaten geç. Hiç şey yapmıyorum bile. Bu ne alaka bilmiyorum. Bu da öylesine. Yine. Bu da video çektiğim için yapmıştım. Bunda gözyaşı yok. Bunu arkasındaki yeşilliği silmiştim. Yeşilliği. Burada da gözyaşı yapmaya çalışmıştım. Çünkü gözyaşı yapamıyorum. Resim. Lan! Benim resmim var. Orayı kapatmam <laughs> gerek. Ay, gördünüz beni. Neyse. Artık yapacak bir şey yok. Şimdi ben bu şeyin gözükmesini istemiyorum. O yüzden böyle yapacağım. Nasıl? Böyle. Heh, böyle olsun. Hem biraz daha büyütmüş oldum. Bir katman açalım. Sonra buraya gelelim. Şunları yapmak istiyorum sadece bak. Bunları lan. Ha doğru. Şeye gelmedim. Bunu. Beynim durdu ya. Umarım büyürüz ya. Gerçekten.
Oldu mu ki acaba? Hı, oldu mu? Bakayım. Tamam dur. Galiba oldu ya. Dur. Kaleme geçelim. Ay geçemedim. Şimdi buradan çok koyu bir renk değil ama biraz koyu bir renk bundan. Şimdi arttıralım biraz. Dur, yok, dur. Yok, bu fırça çok küçük. Buradan seçiyoruz. Seçiyoruz. Konuşmam. Ya. Oldu mu şu an? Bakmam gerekiyor o yüzden. Sen burada dur. Olmuş gibi. Ama olmadı ya. Dur. Şuralara olmuş. Dur. Buralara gelmemeliydi. Neyse onu sileriz ya. Sorun yok onda. Olmaması gerekiyordu buralar. O yüzden silelim. O yüzden olmadı. Bir de çok açık bir renk seçmişim. Biraz daha kapalı bir renk seçmem gerekiyordu. Yani böyle şeyler olabilir. Oldu oldu. Şimdi daha bir şey renk. Ay silgi. Hala elimde fırça. Ya durur musun? Bu renk yok. Bu renk iyi gibi. Biraz koyu mu oldu bilmiyorum ki. Hı? Sizce? Bence koyu oldu bu. Evet koyu. Geri, geri. Evet bu koyu olmuş bayağı. Bir iki kez daha yapacağım ben. Üstünden. Çok mu kalın oldu ya? Ben böyleyim işte. Ya ben anlamadım bunu. Niye bu kadar şey oluyor? Koyu renk olsun o zaman. Hı. Oldu işte ya, oldu. Olmadı ya. Sinir oldum şu an. Videom boş video çektim şu an. Bakayım. Vallahi boş video çektim ya. Çok boş bir video oldu bu. Gerçekten. Çok boş bir şey oldu ya.
Hı, bu iyi işte. Ha, tamam. Şimdilik bakın buraları vuy. Buraları da aynı şeyi yapmamız gerekiyor. Allah belanı vermesin ya. Sinir oldum ben şu an. Mesela şu bacağına, şuradaki eline falan onu aynı şeyi yapacağız işte. Her yerine aynı şeyi yapacağız. Bakın işte böyle. Buraları da aynı şekilde yapacağım. Şimdi bu rengin biraz koyusunu. Koyu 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 koyu. Bu rengi aynı şey yapıyoruz. Şu anda böyle oldu. Hepsini böyle yapacağım yani. Her ne alaka neyse. Böyle oldu. Çok kötü değil ama güzel de değil diyeyim yani, orta. Bakalım iyice kötü mü yapacağız yoksa çok mu güzel yapacağız?